Kırşehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada, il genelinde tüm okullarda Filistin ve Gazze için farkındalık etkinlikleri gerçekleştirildi. Bu etkinliklerle öğrencilerimize yalnızca bilgi değil vicdan, adalet ve insanlık değerlerini de kazandırmayı amaçlanıyor. Onların, ulusal ve evrensel meseleler karşısında eleştirel düşünebilen, duyarlı ve sorumluluk sahibi bireyler olarak yetişmelerini önemsiyoruz. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin erdem değer eylem yaklaşımı doğrultusunda, çocuklarımızda iyilik, paylaşma ve dayanışma duygularını yeşertiyoruz. Bu anlayışla, hem düşünerek hem hissederek harekete geçen öğrencilerimiz, yarınlara dair en güçlü umutlarımız oluyor.